Evet, bugün iyi bir iş çıkardım. Ama az kalsın beni polise söyleyeceklerdi. Aa, yeni birileri gelmiş, hemen gidelim. Merhaba. Evet, bu çocuğumuzu bırakmaya gelmiş. Tabii ki. Verin lütfen. Siz de. Tamam, bunları ben bırakıyorum. Hemen geleceğim. Sen burada dur, tamam mı? Tamam. Alayım. Burada siz durun. Onu da alayım. Saat kaçta gelip alacağız? Sizi ararım. Şu anda yeni açıldıkları için pek belli olmuyor. Tamam. Oh, evet. Evet. Şimdik. Siz burada oyun oynayın, tamam mı? Ben hemen geleceğim. Öf, ne de olsa yeniler. Bir şey demezler ki. Ne yapsam acaba? Hı. Hadi gelin bakalım. Sizin için yer hazırladım. Şuralara oturun. Tamam. İyi. Oturamıyorum ben buraya. Bana yardım eder misin? Ben buraya oturamıyorum. Uf, umurumdaydı sanki. Şuraya geçemiyorsun. Al otur. <laughs> Al sana. Al. Al. <laughs> Üf, oturamıyorum. Hadi boyamanızı yapın. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Hadi gidip gösterelim. Ama bizi döver. Ama bizi döver. Belki dövmez. Tamam. Hadi gidelim. Güzel olmuş mu? Üf, ne güzeli be. Al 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 al. Bir de resim çizecekmiş. Gidin yatın hadi. Düzgün bir şey de oynayamıyorsunuz. <laughs> Bak ben size demiştim. Uf, ne oldu be? Anneme söylerim ben onu. Benim annem avukat bir kere. <laughs> Ama söylersek bizi dövmez mi? Söylersek bizi dövemez. Onu hemen atarız. Tamam. Biz buradan kaçalım. Annemizi bulalım. Ondan sonra bizi buradan götürsünler. Onu söyleyeceğim. Siz gittiniz bak. Ona hiçbir şey göstermememiz lazım. Ben burada kalmak istiyorum. Anneme de bir şey söylemeyeceğim. Sen deli misin? Bizi burada 40 kez dövsün mü? Üf, orada vır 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 yapmayın. Hadi hadi. Uyumaya vakti. Gelin şuraya. Tamam. Aa saçım. Uf, saçmış. Uyu. Uyu sen de. Bir de süper kahraman kostümü giymiş. Sanki süper kahraman. Etrafı da dağıtmışlar ha. Buraları ben şimdi nasıl toplayacağım? 40 yıl sürüyor buraların toplaması. Çocukmuş neymiş? Geberteceksin bunları. Delilere. Neyse. Ben de şurada oturayım da. Neyse şuraları düzelteyim bari. Temizlik temizlik bıktım artık. Bir temiz tutamıyorlar buraları. <laughs> Bana masal okur musun? Ne masalı ya? Deli misin nesin? Uyu git. Uykun varsa uyuma. Uykun varsa git uyu. Uykun yoksa git orada cezalısın sen. Git. Bir de ben konuşuyorum bu şunla. <laughs> Nerede? Bir de nerede diyor, kafasına bir çakacaksın görecek o zaman. Neredeymiş? Orada oturacaksın, duracaksın öyle. Cezalısın. Bu ses ne? Beni de dövmesin sakın ha. Senin o sesini duymak istemiyorum. Sus yoksa daha çok ceza alırsın. Ne de olsa akşama kadar burada olacaksın ya. Bir gün bile kalabilirsin biliyor musun? Seni döveceğim göreceksin.
Ne yapacağız biz burada? Annemiz bizi nasıl alacak? Ben ona nasıl haber vereceğim? Telefonum bile yok. Şşt, uyan uyan. Ne oldu? Sen de uyan. Ne oldu ya? Sessiz ol. Bir plan yapmamız gerek. Ne planı ya? Annemiz bizi almayacak mı az sonra? 2 dakikada alır. Doğru. Nasıl bir plan olacak? Bilmiyorum. Bence onun telefonunu alalım. Ondan sonra annemizi arayalım. Annemizin numarasını bilmiyorum ben. O numarasını almıştır. Arayacaktır bizi mesela. Bir şey olur ya bize ararlar. Her yerde olması gerek. Ha doğru. Bütün öğretmenlerde vardır zaten. Yani nasıl alacağız cep telefonunun nerede olduğunu bile bilmiyoruz. Bilmiyorum ben de. Şurada olabilir mi? Şu üstte mavi rafta. Bakacağız. Oralarda olabilir. Ya cebindeyse? Nasıl alırız o zaman? Cebinde de olabilir. Her an. Tamam, bakmamız gerek. Ya benim biraz uykum var. Ben biraz uyuyacağım. Şu anda çok şey davranıyor ya. Bence de. Hadi biz alalım o zaman. Onu uyandırmayalım. Burada kalsın. O kadar değil. Bu burada dayak yiyemez. Doğru. Neyse. Hadi. O zaman bulmaya başlayalım. Onu oyalayalım birimiz. Birimiz de telefonu bulalım. Evet. Hadi. Aa, karnım ağrıyor. Üf, tuvalette. Tuvalete git. Geçer. Sen de ne bakıyorsun? Gelsene şuraya. Burada duracaksın yüksekte. Düşersen de görürsün gününü. Ben çok korkarım ama yüksekten. Görürsün o zaman gününü. Dur orada. Burası çok küçük. Aa, düştüm. Düşmeseydin. Al, tekrar takar. Nerede acaba? Evet, burada. Alayım ben şunu. Hemen, hemen gitmem lazım. Hemen, hemen. Acaba nasıl çalışıyor bu? Ben onun çalışmasını bilmiyorum ki.
Benim de karnım ağrıdı, hem de çok tuvaletim geldi. Sen git. Ben bu telefonu kullanılmasını bilmiyorum. Ben biliyorum. O zaman git yap. Tamam. Neyse benimki geçti. Evet şimdi yapacağım. Acaba nasıl oluyor? Sen bilmiyor muydun? Bir de nasıl oluyor diyorsun. Sessiz ol. Hı, ne yaptım? Alo. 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 Birisi yok mu? Sessiz ol. Ben sessizim zaten. Alo. Efendim? Biraz sessiz olur musun? Ne oldu ki? Anne. Tut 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 tut. Olamaz. Kapandı ya. Ne oldu? Şarjı bitmiş. Uf. Telefonun burada ne işi var diyecek bu. Yerine koymalıyız. Tamam. Hadi tekrardan yatalım. Tamam. Lütfen beni buradan çıkar. Ben çok korkuyorum. Uf, bıktım senden de artık. Tamam gel. Hı. Ingırama. Bak onlar nasıl uslu uslu yatıyor. Uslu olana şeker veririm. Tamam. Üf, birazcık da telefonuma. Ne? Şarjım bitmiş. Biraz şarj vardı yine de. Üf, kendi kendine bitiyor. Bu da değiştirmem lazım. Şarjı takayım ama şarj aletim de evde kaldı. Bir dahakine onu da alırım. Uyandım. Ne? Uf, kalkın kalkın. Ne oldu be? Uyandın değil mi? Sonra da bize sor her şeyi. Ama benim hiç uykum yok ki, ben uyudum.
Uf, gel o zaman şuradaki arabalarla oynayalım. O gelince ne olacak? Ay tekrardan yatarmış gibi yapalım. Tamam. Ay ay. Sessiz ol. Oyun oynamak da yasak herhalde. Yasak tabii. Bizi görürse ne yapar biliyor musun sen? Döver. Üf, oynamıyorum ben. Ya, tamam şaka yaptım. Üf, burada canım sıkılıyor. Şunları uyandırayım artık. Geliyor geliyor. Hadi uyuma vakti uyu uyu uyu. Çabuk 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 çabuk. Bir şey mi gördüm ben? Yok. Hadi uyanın artık, uyanın ya, uyanın. <laughs> Üf, tamam şimdilik. Annen eski sesi gelecek alacak. Burada durun. Kıpıldayanı gebertirim. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Annene anlat. Anlatamam. O zaman hep böyle yaşa. Sen hep diyorsun. <laughs> Benim annem avukat. Onu söylerim, bir şey olmaz. Sakın. Neden? Sen ona mı soruyorsun? O senin neyin? Söyleme. Söyle. Sen de çok şey yapıyorsun ne? Söyleme. Sanki bir o senin şeyin. Hepsi o senin de söylemek gerek. Ama söyleme. Uf, buna takmayın siz. Bunun kafa gidik. Sen bu lafları nereden buluyorsun? Bilmiyorum. Çocuğumuzu almaya geldik. Orada kimse var mı? Aa, buradayız buradayız. Tamam. Hemen orada. Hemen getiriyorum. Uf, gelin hadi. Aa, alın çocuğunuz. Teşekkür. Bu da sizin. Uf, o takıyı sen neden aldın? Aa, almadım ki, düştü. Kesin.
Okul nasıldı? Bu bizi dövdü. Ne diyor bu çocuk? Aa, o düştü de ben de ona şey yara bandı falan koydum hatta bak. Üf, yara bandı ne alaka bak. Burada yara bandı var. Hemen şurasında. Aa, bana elledi. Ne? Anlamadım. Üf, ne de olsa konuşmayı bilmiyor ki, anlamadım. Üf. Bak tam şurasında. Hı, tamam bak bir daha düşme. Yaramazlık yapıyormuşsun. Öğretmen öyle dedi. Ben yaramazlık yapmadım ki. Yapmışsın. Göreceksin sen. Hı. Tamam. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Şarj ettim. Ne? Abi. Alo? Alo? Hı, kapattım. Aramaları geçip onu arayayım. Belki kontrolü yoktur. Hı. Alo? Aa, merhaba. Merhaba. Ben şey diyecektim de. Hani siz ana sınıfı işletiyormuşsunuz. Doğru. Ben de kendi çocuğumu verecektim de. Numarası dışarıdaydı. Kreş bulamıyordum ana sınıfı yani. Size vermek istedim ben de. Hı, tamam tabii ki. Adresi vereyim ben sana. Mesajda mesaj atarım. Tamam atarsınız. Tamam. Atıyorum. Attım. Hı. Aramalarda birisi var. Şu avukatın annesi. Onlar mı aradı yoksa? Konuştular mı? Yok. Şarjımı onlar bitirdi ne de olsa. Kesin konuşamamışlardır. Onlar yarın görecekler. Görecekler onlar. Kimse var mı? Hah, buradayız buradayız. Hı. Tamam alayım. Güzel. Tamam.
Parası ne zaman? Haftaya. Tamam. Haftaya olamaz ama. Yarın. Tamam, siz de mi yarın? Evet, evet, evet. Tamam o zaman. Görüşürüz. Uf. Dün sizin karnınız acıktı mı? Hem yok, acıkmadı. Tamam, hadi gelin yemek yiyin. Hazırlayayım ben de. Sakın buradan ayrılmayın. Biriniz beni annesini aramış. Acaba kim diye çok düşündüm. Avukatın annesi değil mi? Ben mi? Ben mi aramışım? Ben elime bile almadım. Ben de. Sen konuşma. Telefon o taraftaydı. Sen kesin ağlan. Cezalısın. Sana yemek yok. Ama neden? Lütfen yemek olsun. Sen aç aç burada bakacaksın onlara. Ne olur. Onlara bakacaksın. Karnım çok aç, ne olur. Göreceksin sen, göreceksin. Ben de şurada yemeği hazırlayayım. Of, biz yaptık diye o görüyor. Ne yapacağız biz? Siz mi aradınız? O aradı sandım. Biz aradık. Annemizi arayacaktık. Şarj bitti. Oo. Onu bizim suçumuzdu. Onun suçu oldu işte. Uf, çok kötü oldu. Neyse, yemeği hazırlasın da yemeği yiyelim, ona şükredelim. Tamam. Artık birbirimizi suç atmamız gerek. Burada böyle yaşanmaz ki. Doğru diyorsun. Baksana ona suç attık. O ceza çekiyor aç aç. Hem de ben tokum. Ben de. Sen tok musun? Ben de tokum. Ama birazcık aç gibiyim. Çok şeysin. Neyse. Gıcık ediyor bu insanı. Aynen. O hiçbir şey yapmadı aslında. Biz ona suç atmasaydık o hiç ceza yemezdi. Belki onu çok severdi. Çok beklersin. Aynen. O bizi hiç sevmeyecek ki. Uslu dursak uslu duruyoruz zaten. Kafanda bir şey mi var? Ne? Toz mu? Onu demiyorum. Bir yaramazlık yapmıyoruz zaten diyorum. Ha, doğru. Hadi yemek hazır, gelin. Hadi gidelim. Açlık çekmeyelim bari. Hadi sen de şuraya otur. Hop hop, sen nereye oturuyorsun? Aa, ben buraya oturmak istiyorum. Sen öbür tarafa oturacaksın. Tamam. Bizde neden bu yemek var? Sende çok var. Sende çok varmış.
Üf, dökülmüş de zaten. Açlık çekmeyelim dedik. Asıl açlığı da çekiyoruz. Doğru. Hep dökmüşsünüz. Ha, yanlışlıkla oldu. Gelin bakayım siz. Aa, ne olur bizi buraya koyma ne olur. Gel sen. Şunları koyayım. Otur ye şunu. Ama bunlar yere düştü. Pistir. Pismiş. Hemen ye. Telefonu falan alırsınız. Birisini ararsınız. Ne olur ne olmaz arayayım. Dur dur. Yemene gerek yok. Gel hadi. Yemek istiyor musun? Ben tokum. Hani aç mı? Aç değilsin değil mi? Evet. O zaman bunu çöpe atmamız gerek. Eğer bunları çöpe atmazsak biz zehirlenebiliriz. Doğru. Üf, tamam hadi geçelim. Şurada kalsın. Yediniz mi yemeğinizi? Yedik. Yedin bakayım siz de. Siz tamam birazcık şeysiniz. Tamam geçin şu tarafa. Siz oyun alanına geçin. Ye ye. Siz burada duracaksınız. Tamam mı? Konuşun. Tamam. Sen de. Tamam. Uslu durun. Ye. Ye. Uhuhu. Ye. Yaşasın. Bağırma yoksa seni döverim. Bağırdım. Daha vazgeçemem. Hayır ne olur. <laughs> Sen de bakıyorsun. Oynasana. Benim tuvaletim geldi. Kendin yapabilirsin değil mi? O kadar da değilsin. Kendin yap git. Biliyorum biliyorum. Oraya gidip telefonu almam lazım. Tamam biz de burada kurtar. Orada neden duruyorsun? Ha, yok bir şey yok bir şey.
Tamam, sizi kurtaracağım. Aslında sizi oradan alamam. Neden? Alırım da yetişemem. Neyle alacağım ki? Ararım, annem gelir. Heh. Alo? Alo? Anne, beni duyuyor musun? Benim. Hadi. Benim Cansu. Ha, Cansucuğum. Anne, bizi burada dövüyorlar. Lütfen kurtar. Dövüyorlar mı? Doğru söylüyorsun değil mi? Şaka falan değil değil mi? Evet, gerçekten de dövüyorlar. Ne olur kurtar bizi buradan. Ah, tamam, geliyorum. Hemen geleceğim. Tamam. Sen benim telefonumu aldın. Aa, lütfen dövme beni. Cansu, Cansu iyi misin? Kapatacağım. Ah, ah. Telefonu kırdı. Hı. Böyle yaparsan kendi telefonumu bile kırarım ben. Sen ne yapıyorsun? Anneme bir şey söylemiştim ya. Ne söyledin? Burada çok eğleniyoruz dedim. İnandım. <laughs> Anne. Kaçma, gel buraya. Nereye kaçacağım ben? Nereye gittin? Velet. Nerede bu? Çok korkuyorum. Neredesin? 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 Kızımı hiç kimse dövemez. Sizi şikayet edeceğiz. Ve polise söyleyeceğiz. Ben ne de olsa ben de avukatım. Seni attıracağım, göreceksin sen. Aa, ben hiçbir şey yapmadım. Bu oyun oynuyorduk biz bu. Biliyor musun, kandım he. Hı. Böyle bir şey yaptın ya, daha kurtuluş yok bizim elimizden. Doğru değil mi kızlar? Doğru, evet. Hiç kimse çocuğuma böyle bir şeyler diyemez. Lütfen açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın? Her şey açık ortada. Doğru diyorsun. Doğru. Her şey doğru. Açık açık. Göreceksin sen. Göreceksin. Ne olur, ne olur. Polisi alacağım. Göreceksin sen. Göreceksin. Gel bakayım sen. Ne olur bırakın beni, ne olur. Göreceksin sen ne olur. Gel bakayım sen, gel gel. Olamaz.